Dt five on the Dt five. Sen denk değiliz Git git başka bir düşman sor uh -huh. Keke dönüyor tiro uh -huh. Biri köşe kesiyor uh -huh. Kural belli bebek Yavaşlar paket oluyor uh -huh. Keke dönüyor tiro uh -huh. Biri köşe kesiyor uh -huh. Kural belli bebek Yavaşlar paket oluyor Sine takarız Güzelim sen iste dünyayı yakarız Bunlara bakma sen bu ara ters oyuz Aslına bakarsan altın çocuklar Herkes patladı kimse çıkmasın Çocuklar yine etrafı kollasın Gecenin bir saati ışıklar yanaşır Göz rengin olur mavi kırmızı Yapmış kafayı bu melankolik Yasabın destika ben bayarım beni Veririz hepsinin hakkını beldeceğim Güzelim <laughs> ben <laughs> seni Yapma, Sen yeter ki gel adres verelim Yavrum ince verim, çok severim Aynen öyle lan tam düz modelim Allah'ından bulma denk geleni Çok temizdim kirlendim Ben bunları çocukken öğrendim Yalandan abiler de fişlendi Vallahi keyfim de yerine geldi ha? Kötü günümde kaldın kararsız Fark ettim sade zararsın Kimseye de bir ikinci şans yok Bir kere sattın bir daha satarsın Keke dönüyor tiro Biri köşe kesiyor Kural belli bebek Yavaşlar paket ol Keke dönüyor ciro huh, huh. Biri köşe kesiyor huh, huh. Kural belli bebek Yavaşlar paket oluyor Kapandı güneş, Ge gider, ya teker, şeker, iş Kapandı güneş ve açıldı göze Gelen gider duymamazsa ben kimseye özen Yanar teker yavrum çok şeker Bitler hep süper Bastan gaza i̇ş, iş, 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 işimiz bu Kapandı güneş ve açıldı göze Gelen gider duymamazsa ben kimseye özen Yanar teker yavrum çok şeker Bitler hep süper Bastan gaza vum vum bebe. Başlıyoruz bebek biz de come to party Yumruklar yeah. ışıktan hızlı eh. Sağ sol aynen like yokan sakin oh. Hayırdır bebeler oldunuz panik Buralar böyle silahlar obi yeah. Fark etmez mesafe her yerden kobi yeah. Değerime var denk sade bitcoin yeah. Vallahi yakışır bir tane rolü Eh Keke rahat ol kendini germe Var yürek bana hakkımı verme Yolum diken bak peşin söyleyeyim Ayağını seviyorsan boş yere gelme Vur patlasın eh. çal oynasın İşimiz daha çok paydos olmasın yeah. Kankaların sana dememiştir Ben sana söyleyeyim tam bir kolpasın yeah. Eller boş belli Dolu. Okay. Yazarım ben bitmez konu Gezegetto okay. cidden sorun okay. İki metre tabut herkesin sonu Gizli okay. maske gözde gözlük yazıyorum pat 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 okay. iniş ve çıkış yok Hep bu dümdüz bizle mi kapışcan yer mi birlik yeah. Doğru yanlış her şeyden endik. Yeah. Kendimiz yok ama herkes efendi uh. Bir yarış koş birşey bilendik zor yeah. yol çok ama bizler direndik Diyemem ben size kanka manka Hatunu ses fena sanki manga <laughs> Hep benim için oyun sanki fifa İnin tatbikat tatbikatla Viski Vodka bir de refil İçtim içtim oldum sanki Deadpool ne arama Kovala keş yok ki sen ne yapacaksın işte mecbur Duyanlar diyor ki bu neyin nesi Hep dönemim sanarsın mesi Kapışma benimle ederim rezil Bitirip pisini atarım kesin Her şey Kapandı güneş ve açıldı göze Ge Gelen gider duymam asla ben kimseye özlem ya ya Yanar teker yavrum çok şeker Bitler hep süper Baslan gaza i̇ş, iş, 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 iş bu Kapandı güneş ve açıldı göze Gelen gider duymam asla ben kimseye özlem Yanar teker yavrum çok şeker Bitler hep süper Baslan gaza